Videoyundan herkese tekrar merhaba. Unturned oynuyoruz. Ben burada Berk'i bekliyorum. Zombilere kafa atıyorum. Bug buldum. Böyle uzaktan uzaktan. Aa, yem ısırma beni.
Oğlum bayağı şeyler yapılıyormuş oyunda şu anda.
Abi ya.
Abi öldüm. Abi server tabi escape'leyince çıkmıyor.
Ha evet.
Abi yine leş bir yerde doğdum. Hep aynı yerlerde doğuyorum ya. Yeter artık.
Aa, zombi
Kavuşalım birbirimize güzelim.
bir parça aldı benden abi.
Abi wooden plate falan diyordu. Ben hiç wooden plate görmedim. Acaba ağaçları kesebiliyor muyuz?
Abi var var. Bilmiyorum. Allah, zombi arkamda geliyor.
Ağaçları kesebilmemiz lazım.
Keseriz
Çünkü hani one log creates four board. One board using handsaw creates four stick.
diyorsun.
One scrap metal creates two nails.
Nail filan vardı. Ben nail'ların olduğunu biliyorum.
Abi ben yine dümdüz gidiyorum yoldan. Bu arada grafikleri fullleyince güzelleşiyor. Gölgeler, mölgeler, ışıklar. Tabii güneş gözünü alıyor.
Abi fuck that. Bandajmış bu. Neyse. Abi zombiler arkamdan kovalıyor beni. Ben şeye doğru military şeye doğru gidiyorum.
Abi yine mi military benim military'e mi?
Şeye olan military'e değil. Uçak olan uçaklıya değil.
Uçaklı.
Öbürüne.
Tamam ben ondayım, diğerindeyim zaten.
Tamam geliyorum, oraya doğru geliyorum. Yolum yani şu an.
Abi ben de yerimde sabit duramıyorum.
Aa, görüyorum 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 seni, görüyorum.
Zombiler eşek gibi kovalıyor.
Görüyorum görüyorum görüyorum, gel. Gel bak, karşıdan görüyorsun beni.
Neredesin Pam? Oh canım.
Arkamda 3 zombi var.
Sen misin o yeşilli?
Benim.
Allah'ım tipini.
Yeni surat yaptım bak.
Benim de öyle.
Gel fake atalım.
Aynı surat mıydı?
Oo, fakerino.
İkimizin de aynı surat galiba.
Değil abi, seninkisi üzülen surat.
Ha doğru, benimkisi kızgın surat.
Üzülen. Atarlı.
Nasıl lan?
Atarlı üzülen.
Aynen.
Militeride hiçbir şey yok muydu ya?
Abi bilemedim ki. İki defa öldüm.
Ha.
Abi çok çıplağım. Keşke ölsem.
Abi şurada zombi şeyi var. Aşiret kurmuşlar. Abi bir arabamız olsa. Araba yok muydu?
Yok. Abi işte save kaldığı için bok gibi kaldık kardeşim.
Ama diğer arabalar çalışıyordu.
Senle bir ara vs yapalım şu oyunda ya. Yumruk vs'si.
Ne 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 ne.
Abi yumruk atarken ayakların hareket etmiyor yalnız, süper.
Normalde ayaklar hareket ediyor mu?
Evet. Bak pıtı pıtı ediyor bak.
Hadi. Ha doğru, harbiden ediyor. Abi silah bulsak ya, silah bile değil, melee silah biz bulsam bile şu anda benim için karlı.
Melee silah mükemmel bir şey zaten. Al abi şırıngayı.
Abi şırınga var bende, o yüzden almadım.
Ben ne varsa topluyorum. Normalde şu çantalarda silah oluyor işte.
Kaç? Kaç? Bir tane melee silah istiyorum ya.
Aa, garip bir ses çıktı. Abi neden sürünüyor şu zombi ya?
Aa, çanta.
Çanta mı nerede?
Ben aldım.
Başka yok mu?
Bir tane var şu anda. İkinciyi de bulmaya çalışacağım.
Abi hammer çıktı, hammer çıktı.
Hammer alıyorum, alıyorum, ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Spawnlandı.
Ben şeyim.
Spawnlandı, al al. Abi sağ tuşla öldür. Ama dikkat et. Tek atmıyor bazen. Of, damage mi yedin?
Hayır, yemiyorum.
Süper.
Bit. Tamam. Yerde.
Abi yer kan revan oldu.
Tamam, şu yerdekini de öldüreceğim. Yes! Of, güzel.
Şu cesetleri bir inceliyorum. Belki bir şey çıkar üstlerinde. Asker oldukları için hiç bok çıkmadı abi.
Okey. Anladım. Abi çok güzel, tamam. En azından temizleyebildik.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim etrafımı bir kontrol et. Tamam mı? Çünkü şey yapacağım. Tree. Cutting tree. Ha, nasıl kesiliyormuş tree?
Abi gel gel gel, sana şey buldum. Meli. Şeyin altında crowbar var.
Nereden buldun?
Al.
Abi Axe yapmamız lazım galiba.
Tamam, yaparız. Nasıl yapılıyormuş?
Keşke bilsem. Abi red dot abi.
Bende var, bende de var. ACOG.
Abi neden ama yani?
Sandbag'im var şu anda.
Abi morfini dropluyorum ya.
Hayır abi, morfini bana çak o zaman, gel.
Gel. Abi yer yok işte, gel.
H'de buluşalım.
Al çakalım şunu ya.
Neredesin abi işte?
Yerde kaldı. Abi içindeyim hala.
H. Abi gel bir H'de buluşalım ya.
Morfin yerde. Benim çantam yok senin gibi.
Çakıyorum morfini kendime.
Hacı herif kesti vallahi ağacı.
Vallahi kesti mi? Helal olsun. Gel gel, sana çanta bulalım ilk önce.
Oo abi cloth'lar yapılıyor.
Cloth.
Medical food.
Cloth filan gördüm ben.
Abi hayvan gibi şey yapılıyor. Bende cloth var. Abi
Şunu. Barbed wire. Abi biz burada kesinlikle ev kurarız.
kurarız da. Bir crafting'i incelesek. Bir öğrensek.
İşte bu sefer crafting başı sen olacaksın.
Aa, bir dakika. Yerde bir şey var.
Al abi.
Abi çantam yine dolu. Çantam da yok. Al.
Dur bakayım.
Lanet olsun ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu da mı acok ya?
Ne? Alıyorum ben. Ben alıyorum, tamam.
Gear. Abi mesela lamba yapabiliyorsun.
Aldım.
Aa bir dakika.
Lamba var.
Moldy bottled water and one purification tablet. Aa, purification tablet güzelmiş.
Mantıklı. Aa.
Axe nasıl yapılıyor ya?
Yaz abi, wikisi mikisi yok mu?
Abi stone pickaxe'e gidebiliyormuş.
Tam stone pickaxe vardı bende. Aa, bir önce öldüm çünkü. Yok artık.
Doğru, aynen bende de vardı.
Gel dışarı çıkalım. Şeye gidelim. Benim o köye gidelim.
Aynen.
Zıpla.
Orada bir köy var.
Of, ne zıpladım.
Uzakta.
Köye yüzerek mi gitmiştik biz ya?
Hayır. Aa evet. Aa bir dakika, bu ne lan?
Sanki sanki. Ne? Neredesin?
Nasıl bir zombi? Bu nasıl bir zombi?
Askeri zombi abi. Az önce de gördük.
Uf. Abi şişman ama. Bakar mısın?
Abi armor var.
Öyle armor yok abi. Amerikan takım futbol takımında mı? Nedir bu yani? Ben böyle şey.
Harbiden ha, düşünce.
Abi, two stone over the fire creates one scrap metal.
Ne buymuş bu?
Two stick using pocket knife creates one wooden spike.
Wooden Spike'ım var galiba.
Şu ağacı bir...
Vurayım mı?
Ağacı ama Axe lazım ya. Axe nasıl yapılıyormuş bakayım.
Yok abi.
Unturned Axe. Civilian location'larda bulunabiliyormuş.
O zaman şey gidiyoruz aynen. Bizim o köye gidiyoruz. Yoldan gidelim ya, gel gel.
Abi şurada şey var, kuzu var, kuzu.
Kuzuyu ne yapalım? Ha, kuzuyu alalım ya gerçi. Yemek yapıyoruz.
Eti.
Nerede? Ha, görüyorum.
Burada.
O kaçar abi. O kaçar. Sal. Sal onu, sal.
Abi nasıl kaçıyor ya?
Abi kaçar, o kaçar. Gel karşıya yüzmeyelim. Kenardan kenardan dolaşalım.
Abi öyle bir kaçış yok ya. Doli doli gitti ya.
Kuzu doli. Gözüm yaşlı hala.
Gözler hep yaşlı ya.
Şuradan gidelim mi? Bak soldan gidelim. Hiç soldan gitmedik. Yön değiştirdim. Şuradan gidelim.
Hmm.
Şu soldan hiç gitmedik. Hep sağdan dümdüz karşıya gittik. Sola gidelim biraz da.
Aynen. Ya ben aslında bir iki kişi çağır diyecektim biliyor musun server'a? Unuttum sana söylemeyi.
Ha, keşke söyleseydin, çağırabilirdim.
Mumbru'dan.
Çağırabilirdim. Yo, Mumble'da olmasa gerek yok. Steam. Yani birisi tam ben oyuna girdiğimde gelelim mi falan dedi yani, o derece.
Yok sırf ondan değil yani şey. Bizimkilerden ya Ramonları filan.
Aha, anladım. Onlar çalışıyor da staj.
Oo kolay gelsin.
Sadece gerçi Ray stajda. Vuruyorum.
Reis stajda ama sabah 5'e kadar ayakta.
Yok ya, erken yatıyor.
Hmm.
Dur bakalım şimdi. Of, sağ animasyonu güzelmiş.
Aa, yandan yandan vuruyor.
Böyle daha aynen bildiğin al gömçük diye böyle yapıştırıyor.
Aynen. Daha havayı uçururum diyor yani orada.
Maşallah var yani.
Aynen, şair orada <laughs> sesleniyor.
Aa, karşıya
Hacı çok ıssız ya.
yine yüzmemiz lazım sanki. Abi zıplamanın enerji götürmesi çok zor.
Abi doğduğum yer burası mıydı benim?
Gel gel. Karşıya. Abi şey çok salakça. Zıplamanın enerjinin yarısı çeyreğini götürmesi.
Evet ya. Keşke hani koşma bu oyunda şart yani. Stamina bu kadar düşük olması.
Karşıya bak, şuradan yüzerim. En kısa.
Aa bir dakika bir şey buldum burada.
Nerede?
Meyve mi bu? Şurada bak.
Ha.
Çimenin içinde. Galiba meyve. Yiyebiliriz bunu.
Bakayım. Aldım. Purple berries. Abi bence berry meri yemeyelim.
Bana verirsin ben yerim ya.
Abi ölürüz. Abi zehirlenip ölürsün yemin ediyorum.
O riski alırım.
Aynen bak bizim köy orada. Bak şurada gördüm.
Abi köy güzel ya.
Şurada da var. O köyde belki şey buluruz. Karşıya yüzerim şuradan.
Aha şu çiçekleri yaracağım.
Yarma. Abi yarma. Abi yüzüyorum ben. Vay, ters ters yüzüyorum hem de. Of of. Sırt kaslarımı görüyor musun? Helikopter mi lan o? Abi galiba helikopter o.
Ne? Ne helikopter?
Şurada helikopter var galiba.
Evet.
O tıp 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 tıp. Arkadaşım lütfen oyun seanslarında sessiz alalım.
Tamam aldım. Zaten aldım. Zaten aldım. Bir dakika, suyun içinde yosun var lan.
Ha, hiç fark etmedin mi?
Dalabiliyor muyuz suya?
Hayır, dalamıyorsun ama hani yosun öylesine var orada.
Oğlum bir dakika, sen neredesin? Ben ters yön mü gidiyorum?
Abi düz yüzüyorsun. Abi düz yüzerken nasıl ters yöne gidebilirsin?
Ters döndüm çünkü.
Niye? Abi yosunlar mükemmel.
Yosun efektleri. Bu bizim gibi miydi?
Aha, bizim gemi. Ya sol tarafına gidiyoruz onun.
Ay anasını ya. Abi senin gölgen de gözüküyor yalnız denizde.
Of, müthiş bir oyun.
Aynen.
Benim gölgemi sen nasıl görebiliyorsun abi?
Suyun dibi neden turuncu ya?
Abi ben de suyun dibi gözükmüyor.
Mor pardon. Önemli de değil zaten. Abi amma yüzdük. Resmen
Hiç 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 yaklaşıyormuşuz gibi gelmiyor var ya.
Yok ya, hafiften yaklaşıyoruz sanırım.
Vardık ya, vardık da yani üzdü yani bilin yüzerek karşıya geçmek. Keşke gemimiz olsa.
Harbiden. Keşke şu gemi bir boka yarasa harbiden.
Ben çıkardım yemini emaneti.
Aynen, şu helikoptere bir göz atabiliriz aslında.
Aynen helikoptere gidiyorum. Domuza da kafa atmaya çalışacağım. Dur dur, sakin giriyorum bak. Eğil eğil.
X'e bas, X'e.
Aynen X'e bastım. Eğilerek geçiyorum. Sağ tuşla geçireceğim. Kaçtı.
Tek tekte alır ya. Ok lazım onun için, ok ok.
Aaaaaa!
Arrow'um var da işte bow yapmayı bilmediğim için.
Of! Aklını aldım. Beynini bilime bağışladım. Oh, headshot.
Headshot atınca tek mi yiyorlar?
Oh! Aa, ölmedi. Evet, headshot atınca tek yiyorlar.
Evet galiba helikopterin bize bir yararı olmayacak. Ama bir sürü garip şey var.
Olacak ya. ACOG var. 382 tane ACOG buldum.
Abi bak burada da susturucu var, suppressor var.
Dur alacağım ben. Benim çanta daha boş.
Senin çanta boş, benim inventory yok zaten. Burada bir spike gibi bir şey var. İçeride suppressor tarzı bir şey var. Of. Of, damage yedin.
Bir şey olmaz.
Damage yedin.
Kendime ilk önce o zaman bandaj yapıyorum. Ben de morfin basayım.
Aa, gel şey gidelim, köye gidelim.
Ne bir dakika.
Köye gidiyorum.
Abi oyun. Aa, How to Survive şeyi var lan.
Gaydı mı?
Aynen. Abi cidden barikat falan yapabiliyor musun ya? Campfire yapabiliyor musun? Biz hala ev.
Campfire yapabildiğimizi biliyorum. Ya, yapabildiğimi biliyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Abi, abi domuzu sıkıştırdım.
Abi 4 skit 4 taşlı. Sen şu anda nerede kaldın? Benim ilerimde misin var?
Abi domuzu ne güzel sıkıştırmıştım. Tekrar sıkıştırdım.
Experience 4 hala 4. Senin experience'ın kaç canım?
Nereden bakıyordum? Skills, experience'ım 83. Oha.
Oha. Abi harca bir şeyler harca.
Of rekt! Domuzun parçalarını ayırdım.
Çok nice'sın.
Dropluyorum. Abi domuzdan parça çıktı, yemin ediyorum. Sadece parça çıktı.
Ha tamam. Abi bizim şu anda en büyük ihtiyacımız bir tane pickaxe, bir tane de axe bulmak. Başka bir şey değil.
Tamam o zaman abi. Köye gidiyoruz. Gel köye gel.
Abi ben seni kaybettim.
Abi köye gel sadece. O, basit.
Köy neredeydi ya?
Abi adadayız. İki şans bak, görüyorsun şu anda köyü. Ben seni görüyorum çünkü.
Ben
Gemiyi görmüyor musun abi?
evet. Ha geminin ilerisinde.
Gemiye git. Nereden suya girdin?
Tamam.
Ha, görüyorum seni şu anda.
Ben daha suya girmedim.
Görüyorum görüyorum.
Daha staminam dolmadı bile.
Şu anda suya girdim.
Sen o kadar experience nasıl aldın ya?
Hiçbir fikrim yok. Kendime o yüzden şey vereceğim.
Warrior'a falan ver istersen.
Warrior.
Warrior.
Warrior. Daha benim şey yapmam lazım. Purification tablet falan bulmam lazım acil şimdi. He, full.
Aa.
Full şu anda. Yani çok rahat 85-90 arasında bir şey.
Su mu?
Hayır.
Yemek.
Şey.
Zombi hastalığı.
Aynen hastalığım.
Sıçtın.
Yani gideceğim yani. Purification tablet falan bulmam lazım bir şekilde. Biraz sen önden git.
Ha aynen farmlarda doğuyormuş zaten Axe ve pickaxe.
Tamam, buradan da farm'a nasıl gideceğimizi biliyorum. Bizim farma.
Ama seni ilk önce bir şey yapmamız lazım.
Benim aynen benim bir purification tablet falan bulmam lazım.
İyileştirin.
Aa, burada şey vardı, tamam lan, gideriz.
Medical.
Aynen, hayır şey vardı direkt.
Araba da var.
Medical değil de direkt şey var abi. Aa, medic var. Burada şey eczane, aynen eczane var.
Farmasi.
Gel ilk önce eczaneye mi girelim?
Süper.
İlk önce eczaneye girelim, arkadan gel. Sen önden gideceksin bu arada. Ben giremem.
Tamam. Ben yele.
Çıkar abi. Oradan değil, oradan değil. Hayır hayır, arkada. Arkadan dolaşalım.
Bak meyve. Yokmuş.
Abi siktir et, dal dal, ben önden gitmeyeyim. İkisini de çek öldür.
Gel lan buraya puşt. Oha bu ne? Şef. Abi öleceğim.
Eğil, eğil, eğilmen lazım onun için.
Abi öldüm öldüm.
Tamam şimdi şu şerife.
Abi canım her şeyim baya fazla. Her şeyim canımdan daha fazla diyeyim o kadar. Of.
Okey.
Ekranın rengi değişti.
Tamam giriyorum.
Abi siyah beyaza doğru gidiyorum.
Al kıyafet, kıyafet var geride.
Abi silah var al. Silah da değil lan bu. Bildiğim bitki çıkmış.
Bitki lan bitki.
Oha. Abi klotu at şimdilik. Bu ne abi? Abi what the fuck?
Of çok güzel oldu Berk. Gel. Dışarı.
Cancıdan abi.
Gel abi gel gel gel.
Abi bir dakika. Aa gitti. Elbisem yere düştü.
Abi gel hadi ya.
Elbiseyi giymem lazım.
Abi gel Allah aşkına gel. Bak kaybediyoruz, elbise diyorsun burada. Öldüm amk.
Abi ölüyorum ben de.
Öldüm ben öldüm.
Hayat enerjim gitti. Hiç bok bulamadık.
Tamam. Aynen buldum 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 buldum.
Acil gemi abi.
Hayır gemi değil abi.
Bot sen evin içini mi araştırıyorsun?
Abi önden mi girdin ya? Abi buradan buraya.
Abi. Abi.
Abi Berk abi gittiğin yere sokayım cidden. Berk cidden gittiğin yere sokayım ya.
Oo!
Abi mantıklı bile değil ya. Of.
Abi kötü bir yerde doğduk.
Hayır abi.
Şartlar kötüydü. Abi ben geminin oradayım.
Tamam bekle.
Geliyorum.
Farmasideyim ben. Bir şeyleri yiyorum, içiyorum. Blood bag buldum.
Aa burada boş araba var.
Tamam alırız.
Arabayla geleceğim sana.
Arabayla gelme bence. Arabayı sonra alalım.
Araba tam...
Benzin önemli abi o yüzden.
Aa bu bizim benzini biten araba lan.
Ha, okey o zaman.
Yol ortasında kalan. İnsan üzülüyor.
Tamam reg buldum. Aa, bu ne? Doktor kıyafetleri var senin için.
Abi hiç gerek yok kıyafet mıyafet ya. Ben çıplak dolaşırım.
Abi az önce öyle demiyordun, o yüzden öldün.
İşte o yüzden şu anda giymemeyi tercih ediyorum.
Neredesin?
Geldim.
Ben şeye giriyorum.
Şeydeyim. Arabanın oradayım. İki arabanın oradayım.
Ben şu anda şey ismi nedir?
Ne?
Abi şu anda ben şeye giriyorum, tamam. Ben giriyorum şu anda.
Neye?
Gemiye.
Ben şu anda kafede geziniyorum.
Purification tablet bulmam lazım. Gel, burada ışık var. Şu ışığı al.
Abi su buldum.
Abi.
Suyu büyük ihtimal sen bıraktın.
Hayır, bırakmadım. Purification tablet lazım bana sadece.
Purification tablet de pek gördüğüm bir şey değil ya. Abi bottled water var. İstiyorsan veririm direkt sana.
İstiyorum. Berry'lerin hepsini bırakma.
Ama beni kurtarman lazım.
Gel bu gemiye doğru gel.
Gemideyim zaten. Aa, burada bir tablet gibi bir şey var.
Tamam gel.
Baktın mı şu konteynerin içine?
Baktım. Gel, şurada arkada hammer var. Hammer al.
Nice. Gel yola. Abi zombi nasıl ısırıyorsun beni ya?
Abi çünkü eylem var. Abi öldüremedim mi? Hı.
Keşke. Ne oluyor, bunlar güçleniyor mu?
Al, tahta var. Tahta var. Onu al.
Abi benim de...
Aa, şey X buldum. X buldum.
Axe buldun?
Alıyorum. Duct tape yere atıyorum. X'i alıyorum.
Süpersin. Ben de çanta arayayım bari. Çanta şu an en çok ihtiyacım olan şeylerden biri olabilir.
İçeride vardır.
Bu neymiş? Su vereyim sana, gel.
Ah, jeneratör, jeneratör. Saban suyu ver, aynen suyu ver.
Al abi.
Ben jeneratörü alacağım.
Aldım aldım jeneratörü.
Aldın mı? Okey.
Tabii benim de zehirlenmem artmaya başladı.
Benim full oğlum, ben öldüm yani. Hadi ben kaçayım.
Direkt ölüyorsun ha, söyleyeyim fullenince.
Farkındayım.
Abi hiç medikal çadır yok muydu ya? Onda dayıyorsun şeyleri.
Tomato seed'i buldum.
Ha, purification falan değil yani onun olayı. Ne varsa
Çubuk var. Ver, ok var. Ok var, istersen al.
yerim yok ya.
Çanta buldum. Gel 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 gel. Gel çanta.
Oo güzel.
Şurada da crowbar var.
Abi school bag bu ya, lanet.
Abi school bag mukul bag. Çanta.
Hatta bir tanesini yanıma yedek alıyorum.
Bu maviye gir. Mavinin içine gir. Mavinin içinde şey var. İçine içine. Üstüne değil abi, içine. Şey var. Crowbar var.
Okey.
Şurada da ok var bu arada.
Bir dakika, crowbar not var bir tane.
Not siktir et ya. Bir bok gözükmüyor nottan.
Harbiden bir bok gözükmüyormuş. Birisi yazmış sadece, taramış.
Ay, okey.
Aa, jeneratörü kurabiliyorum istediğim yere, değil mi?
Evet ama kurma ihtiyacımız var.
Abi ben de ölüyorum, sen de ölüyorsun.
Acil medik yeri bulmamız lazım. Arabayla gidelim bulalım abi, gel şu şeyi.
Tamam ama ilk önce şurayı şey yapalım abi.
Nereye?
Az siktir. Of, gidiyordum. Gidiyordum.
Ne oldu, bacağımı kırdın?
Hayır, ısırıldım. Orange Chem Light çöp.
Abi moldy tomato ne ya? Tomato'ya benzemiyordu o.
Ben bıraktım onu. Gel.
Aa, scrap metal var.
Gel.
Scrap metal aldım.
Gel abi, önden go. Giriyorum binanın içine.
Bir dakika, sen neredesin? Sen köye mi girdin? Köy diyorum.
Hayır abi, bina demişim. Geminin içine giriyorum. Geleceğim mi?
Gemiye.
Evet, geminin ana kat üst katına gireceğim.
Tamam geliyorum.
Neredesin abi? Ha. Gel gel.
Yavaş yavaş.
Abi ben oraları araştırdım.
Eksi bulduysan. Of abi kahraman olmuş. O ne lan öyle parlayan?
Şunu chem light attım.
Attın mı? Of.
Bu ne yerdeki?
Aa şey fener var.
Al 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 al. Şu solundaki ne? Solundaki ne? Solundakine bak.
Bakacağım da bir dakika. Bakabilsem keşke. Abi Crosshair gelmedi. Apple Juice Box.
Okey. Kendin iç istersen.
Yok, daha ihtiyacım yok şimdilik. Şu neymiş sarı şey? Corn seed var abi.
Tamam, şunlar ne?
Bu kötüdür.
O kötü sanki.
Moldy, moldy. Bu diğerine. Senin çantan doldu mu?
Benim çantam full.
Kötüymüş. Abi gereksiz şeyleri barındırma ya. Aa silah var burada.
Abi.
Of yine dayak yedim.
Tamam, geliyorum. Abi ben öleceğim. Bana salıyorsun bunları da. Tamam, aldım.
Abi
Yukarıda bir tane daha var sanki yerde üstünden. Dur, silah ben alayım.
silah bak, burada da şeyler var.
Çünkü silah bir şey takacağım.
Mermiler var. Benden de takabilirsin bir şeyler. Bir sürü mermi var lan burada. Şu masanın üstünde de var.
Hangi şeyde?
T.
T miydi? Abi ben ölüyorum. Ekran karardı.
No no. İstersen ölümün benden olsun.
Hayır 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 hayır. Öldüm. Ble.